Herkese merhabalar değerli yatırımcılarımız. Bu videomuzda AMarkets'in Lot İadesi Programı nedir? Hızlıca bunu öğreneceğiz. Bunun için öncelikle AMarkets'in ana sayfasına gidiyoruz ve üst tarafta promosyonlar sekmesinden AMarkets'ten lot iadesi alın linkine tıklayarak ilgili açıklama sayfasına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada promosyonumuzun bütün detayları verilmektedir. AMarkets Lot İadesi programında toplam 5 seviye bulunmaktadır. Seviyeniz ne kadar yüksek olursa lot başına aldığınız para iadesi de o kadar yüksek olur. Bir sonraki seviyeyi terfi etmek için gerekli aylık işlem hacmine ulaşmanız gerekmektedir ki bu da her ay 5 lot olmaktadır. Her alım satım işlemi yaptığınızda işlem hacminiz birikir ve aylık toplam lot hacminize eklenir. Birinci ayın sonunda eğer ki 5 lot hacme ulaşırsanız lot başına 3 dolar veya hesap türünüze göre 3 euroluk geri ödeme alabilirsiniz. İkinci aya geçtiğimizde ise tekrardan 5 lot işlem hacmine ulaştığınızda bu sefer lot başına 8 dolar, üçüncü ayda tekrardan 5 lotta lot başına 10 dolar, dördüncü ayda 5 lot ulaşıldığında lot başına 12 dolar ve takip edilen aylarda aylık 5 lot işlem hacmine ulaştığınızda 14 dolarlık geri ödeme alabilirsiniz. Programın bazı koşulları vardır. Öncelikle lot iadesi için uyguladığımız bu sadakat programına sadece MetaTrader 4 platformu üzerinde standart ve fixed hesaplar katılabilir. Para iadesi forex çiftleri ve metallerdeki işlem aktivitelerine bağlı olarak hesaplanmaktadır. Bir üst seviyeye terfi etmek için tabloda belirtilen aylık işlem hacmine tamamen ulaşmanız gerekmektedir. Her bir işlem için pozisyon tutma süresi en az 3 dakika olmalıdır. Dolayısıyla 3 dakikadan az işlemler hesaba dahil edilmeyecektir. Her bir işlemdeki ücret değişimi en az 10 pip olmalıdır. Eğer ki işlem açtığınızdan itibaren 10 pipin altına bir değişim varsa bu lot hesaplamanıza dahil edilmemektedir. Para iadesi pozisyon kapatıldığında işlem bonusu biçiminde sadakat programına katılan işlem hesabına günlük olarak gönderilir. Yani her günün sonunda lot iadesi alırsınız. Eğer bir müşteri işlem hesabından fonlarını çekerse ya da 30 günlük dönemde gerekli işlem hacmine ulaşmazsa ilerleme kaybedilecektir ve hesap tekrardan en başa yani birinci seviyeye dönecektir. İlk seviye abonelik için ise minimum aylık işlem cironuz 2 lot olmalıdır. Konuyla ilgili diğer detaylar için aşağıdaki bonus tahakkuk kuralları linkinde tıklayabilirsiniz. Bu bonustan faydalanmak için size özel yatırım danışmanınızla iletişime geçmeniz yeterlidir. İşte AMarkets Lot İadesi programından faydalanmak bu kadar kolay. Her ay 5 lot ve üzeri yapacağınız işlemlerde kolaylıkla geri ödeme alarak kazancınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.